Ritim bozukluğunun nereden çıktığını bilemezseniz iyi tedavi edemezsiniz. Bakın bu hastamızın bir ritim bozukluğu E K G'si. Daha önce bu E K G'yi hiç kaydedememişler. Daha önce bu E K G'ye hiçbir türlü denk gelememişler. Ve biz de tamamen muayene esnasında denk geldik. Hastamızın ritim bozukluğunu sadece buradaki olaya göre yaptıkları için kalpte ritim bozukluğunu tamamen bambaşka bir yerde aramışlar ve ablasyon işlemi yapmışlar. Yapılan ablasyon işlemi de başarısızlıkla sonuçlanmış. Çünkü ritim bozukluğunu yanlış yerde aramışlar. Ritim bozukluğunu tam tedavi etmek istiyorsanız mutlaka elinizde ritim bozukluğuna ait bir E K G olmak zorundadır. Daha önce ritim bozukluğunda E K G'nin öneminden bahsetmiştim. Ya çarpıntı anında E K G yakalayacağız, ya holterle yakalayacağız ya da siz akıllı saatle yakalayacaksınız. Bunlar olmadan hocam ben geleyim benim ritim bozukluğumu tedavi et diyemezsiniz. Bakın sonra böyle oluyor. Başka bir yer yakılmış ve hasta ablasyon işleminden hiçbir fayda görmemiş. Eğer ablasyon işleminden gerçekten fayda görmek istiyorsanız elinizde aynı bunun gibi ritim bozukluğuna dair bir E K G görmek zorundayız. Biz bu hastanın artık ritim bozukluğunun nereden çıktığını biliyoruz. Bu ritim bozukluğunu yakacağız ve bir daha da hasta ritim bozukluğuna girmeyecek. Nasıl bu kadar rahat konuşuyorum? Çünkü nereden çıktığını biliyorum. Düşmanınızın ne olduğunu bilemezseniz savaşamazsınız. Önce düşmanınızı iyi tanımalısınız. Tanımadan savaşa girerseniz başarısız olursunuz.